Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir haftadır üzerinde çalışmış olduğum çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Bu indikatörü futures piyasalarında kullanabileceksiniz. Lafı çok fazla uzatmayacağım, direkt videoya geçeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Eğer vaktiniz yoksa ve e, sizin için faydalı olmayacağını düşünüyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü bu indikatörün nasıl kullanılması gerektiğine dair olan bütün bilgileri videonun içerisinde sizlere örneklendirmeyle anlatacağım. Ee, aynı zamanda bir indikatörün nasıl kullanılması gerektiği hakkında da konuşacağız. Studi indikatörleri, strateji indikatörleri vesaire hepsine değinmiş olacağım. Dediğim gibi vaktinizi ayırıp lütfen izlemenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten eğer bu videoyu sonuna kadar izlemezseniz, direkt e, indikatörü e, kullanmaya çalışayım derseniz e, çok da başarılı olamayabilirsiniz. Ondan dolayı benim tavsiyem sonuna kadar videoyu izlemenizden yana. E, bu indikatörün linki de e, bizim e, videonun açıklamalar kısmında Telegram, Telegram kanalımız var. Telegram kanalına girdiğiniz zaman zaten direkt indikatörün linkini orada göreceksiniz. Bunu nasıl eklemeniz gerektiği hakkında da çok fazla soru geliyor. Onunla ilgili de sizlere nasıl eklemeniz gerektiğini de videoda anlatıyor olacağım. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizlere indikatörün nasıl kullanılacağını parça parça anlatacağım. İndikatör öncelikle inisiyatife çok açık bir indikatör. Bu indikatörü neden bot olarak sizlere yayınlamadığımı da tane tane anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Öncelikle indikatörün ayarlar bölümünde herhangi bir sizler için açık olacak ayar yok arkadaşlar. Standart ayarlarında kullanılıyor. Her dakikalık periyoda göre her dakikalık periyoda göre e, kendi ayrı sinyalleri var, ayrı algoritması var. Ona göre çalışıyor. İndikatörün içerisinde herhangi bir A T R periyodu desteği yok. Bilginiz olsun. Kesinlikle yani süper trendlerle vesaire karıştırmayın. Alakası olmayan bir durum, bilginiz olsun. İndikatörün benim kullanım için önerdiğim dakikalığı dört saatlik dakikalık. Peki dört saatlik dakikalıkta bizlere nasıl e, yardımcı olacak bu indikatör? Neden bir al sat e, butonları yok ya da neden strateji indikatörü gibi değil? Neden bota bağlanmıyor? Hepsine açıklık getireceğim. Bilginiz olsun. E, kafanızı karışacak herhangi bir durum yok. Sadece dediğim gibi çok iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor indikatörün nasıl çalıştığını. Öncelikle arkadaşlar indikatörün hiçbir şekilde repaint yapmaması için belirli potansiyelleri indikatör üzerinde uygulamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ve başlı başı olanı şudur, değerdir arkadaşlar. Yani mesela örnek veriyorum, bir R S I içeren indikatör varsa içerisinde R S I yetmişte al diyorsa bu yetmişten al dediği yerden alıp tekrar düşüp tekrar o yetmişin üzerine çıktığı zaman sizlere tekrar ikinci bir alını verir. Ondan dolayı bu tarz şekilde indikatörler kullanmanızı ben zaten önermiyorum. Bu indikatörde bu tarz bir durum yok. Bunda crossover kesişimleri var arkadaşlar. Normal kesişim içeren bir indikatör. İndikatör sizin de görmüş olduğunuz üzere kesişim yapmış olduğu yerden mesela buradan longa vermiş. Direkt longa çıkmış. Atıyorum short kesişim olmuş. Short'a çıkmış. Bunlar neyi anlamı ifade ediyor bizlere? Sadece bu kesişimlere göre mi al sat yapacağız biz? Hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi indikatörün temel çalışma prensibini size anladım. Kesişim yani yeşile döndüğü yerden alışımızı yapıyoruz.
Kırmızıya döndüğü yerlerden de short işlemimize girmiş oluyoruz. Çünkü futures için ben kullanılmasını öngördüğüm bir indikatör bu. İndikatörün iki tane de fiyat çizgisi var. Bunların bant genişliği ne anlama ifade ediyor? Hepsini sizlere anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere süper trend indikatörleri çok düzgün bir şekilde e, bizlere trendin düş, e, düşüşünü, yükselişini hepsini çok mantıklı bir şekilde gösterebiliyor. Fakat bunların giriş yerlerinde problem var. Yani kullanmış olduğunuz çoğu stüdyo indikatörünün giriş ve çıkış yerlerinde problem var. Örnek vermek gerekirse e, en son kanalımızda e, bu e, parayla satılan bir indikatör var işte. E, bilmem ne cash indikatör diye. Mesela ondan örnek vereceğim sizlere. Bu indikatörde mesela al ve sat noktaları var. Al sat noktalarını neye göre veriyor bu indikatör? Kendi algoritmasına göre veriyor. Fakat şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Doğru ya da yanlış çalışmasını şu an kesinlikle değerlendirmiyorum. Bana göre zaten çok yanlış bir çalışma prensibi var. Burada bizlere bu mumda bir al simgesi vermiş. Al simgesini verdiği zaman fitilleriyle beraber sayarsak bu mum yüzde yedilik bir mum. Yani biz bu mumun neresinden alıyoruz, neresinden satıyoruz belli olmadığı için bu tarz indikatörlerin kullanılmasında kesinlikle ve kesinlikle ben karşıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizlere de bu örneklemeyi bu yüzden yaptım ve bu indikatörde de bu tarz verileri içeren herhangi bir e, güncelleme yapmadım. Bildiğiniz üzere sadece kesişime göre zaten işleme girip çıkabiliyoruz. Onun haricinde bu bant üzerindeki vermiş olduğu çizgiyi örnek veriyorum. Buradan bir e, nedir onun ismi? Short'tan long'a geçiş var. Biz uygun bir coin bulduk ve buradan işleme girmek istiyoruz. Örnek veriyorum ve long'u bekliyoruz. Şu kısmın olmadığını varsayarsak short'tayız şu anda, neye göre işleme gireceğiz? Kesişime göre. Eğer kesişimi beklemek istemiyorsak bir risk alıp şunu yapabiliriz arkadaşlar. Short bandının, short bulutunun en üst kısmından işleme girecek şekilde vaziyetimizi alırız. Mesela sekiz nokta üç yüz altı simgelerinden buradan bizlere tam kesişimini ifade ediyor. Daha önceden tabii ki bu bulut hareketli olduğu için ona göre kendi çizgisini de tabii ki de güncelliyor sürekli. Biz buradan bu işleme longa girer düşüncesiyle girmiş olduğumuz zaman önceden limit atmış olabiliriz ya da hazırda kendimizi beklettiğimiz zaman bu işleme girdiğimizde gayet güzel sonuçlar alabiliyoruz. Normalde bu görmüş olduğunuz long işlemi hatalı bir işlem. Neden? Çünkü zaten burada düşen bir trend var. Bu düşen trenddeki ufak yükselişlerden dolayı bazen birçok indikatör bu şekilde hatalı sinyal verebilir. Kesinlikle buradaki olay da tamamen bu. Yani normalde bu hatalı bir işlem ama bizim indikatörümüzde bu tarz işlemler hatalı değil. Sebebini de demiş olduğum gibi bu şekilde ön izleme altına aldığımız zaman işleme çok rahatlıkla girebiliyoruz. Dediğim gibi önceden ikinci e, işleme giriş şeklimizde de eğer bu şekilde buradan bir limit atarsak ya da al, kendi alışımızı ona göre belirlersek gayet güzel bir şekilde işleme girip çıkabiliriz. Kendi karınızı kendiniz belirlemeniz daha önemli arkadaşlar. Atıyorum ben yüzde bir kar alacağım ya da yüzde iki kar alacağım diye işleme girerseniz sizler için çok daha iyi olur. Çünkü örnek veriyorum, buradan atıyorum bir short işlem vermiş. Atıyorum buraya kadar düştü. Ben e, long verdiğinde çıkacağım derseniz e, karınız ona göre çok daha yüksek olabilir. Fakat bunun dezavantajları da var. Bu şekilde piyasanın yataya bağlı durumlarda sizleri çok ama çok daha rahatsız edebilir. Onun dışında bantın genişlik durumu da şu şekilde arkadaşlar. Bakın bulutun ortalarına doğru bant iyice genişliyor. Bantın bu genişlemesindeki sebep şu. Artık trend oturmuş ve bu trendin kırılabilmesi birazcık daha zor anlamına geliyor. Eğer işleme girecekseniz bu şekilde geniş ortalamalı işlemlerden de orta yerden işleme girebilirsiniz. Sizler için faydalı olabilir. Burada anlattıklarımın hiçbiri tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Sistemin nasıl çalıştığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Mesela bakın burada demin sizlere vermiş olduğum örnekte ne söylemiştim? Demiştim ki short bulutunun en üstteki bandına biz alışımızı kendimize standart hale getiririz ve buraya bir limit koyarız ya da atıyorum elimizde örnek pozisyona giriş için hazırlarız kendimizi. Bu e, yükselişten bir pay almaya çalışırız. Atıyorum hatalı bir sinyal vermesine karşın olsa bile karımızı almaya, almaya çalışırız demiştim. Değil mi? Bakın burada böyle bir durum gerçekleşmiş. Biz buradan girdiğimizde zaten her türlü yüzde bir karımızı alabilirdik. Fakat neden buradan yeşile dönmediğini söylerseniz bulutun şu şekilde net olarak bir kesişim olmadığı için ve bantların arasında da bayağı bir genişlik olduğu için bir kesişim olmamış arkadaşlar. Yani bu durum bizim nerede işimize yarayacak? Biz atıyorum orta yerde ya da bu işlemin, bu bulutun short verdiği yerden işleme girdik. Short'ta devam ediyoruz. Herhangi bir fake long sinyalini bizlere yedirmemiş oluyor. Ondan dolayı da bizler short'u daha düzgün ve düzenli bir şekilde devam ettirmiş oluyoruz. İndikatörün çalışma prensibi gerçekten çok mantıklı ve başarılı çalışıyor. Dediğim gibi herhangi bir al sat butonunun sinyalinin konulmaması çok çok daha verimli. Çünkü buradan en azından sizler mouse'unuz üzerinden, telefon üzerinden ya da e, bilgisayar üzerinden bakmış olduğunuz zaman e, sinyalin tam olarak nerede kesiştiğini net olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler için en önemli olan kısım da bu. Bizler sinyalin nereden net olarak kesiştiğini görürsek ona göre işlemlerimizi çok daha rahatlıkla yapabiliriz. Kısa dakikalık periyotlarda kullanmak isteyen arkadaşlar için on beş dakikalık periyotlarda da tabii ki kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Tabii ki de hata ve yanılma payları da ona göre kendini gösteriyor. Mesela örnek veriyorum. Buradan bir short işleme girdiniz. Örnek veriyorum. Short'a girdiniz ve short devam ediyor. Bakın şurada ufak ufak aralarında yeşil noktalar var arkadaşlar. Bu yeşil noktalar bizlere sinyalin long'a doğru döneceğini söylüyor. Neden? Çünkü artık tam olarak trendinden emin değil fiyat ve bize fiyat dalgalarının bu şekilde olacağını söylüyor. Bakın bu kesişimin üstünden biz işlemimize girebilir miydik? Girebilirdik. Burada da girebilirdik tabii ki. Belki de hedeflediğimiz kâra hiç ulaşamazdık. Yani yüzde bir atıyorum, yüzde iki kâra hiç ulaşamazdık ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu size anlatmış olduğum ikinci giriş yöntemini baz almadığınız zaman, ana şekilde giriş yapmış olduğunuz zaman sisteme, sinyale yani daha doğrusu. Bakın Buradan işleme giriş sinyali geldi. Atıyorum, örnek veriyorum, daha bu mumda gelmiş. Çünkü mumun tam ortasında sağ tarafında kırmızı, sağ tarafında yeşil simgeler var. Buradan girmiş olduğumuz zaman bizleri pozisyon olarak çok daha rahat bir şekilde kurtarmış durumda. Fiyat bakın burada dönüyor. Ee, başka bir durumda örnek vereyim sizlere. Burada kırmızıya dönüyor ama fiyat çizgisi henüz bulutun kesişmiş olduğu, sinyal verdiği çizgilerin yanında bile değil. Bu ne anlamı geliyor? Şu anlamı geliyor arkadaşlar. Burada bir kırmızılık var. Hatta bu mumun yarısında, yani tam ortasında sol tarafında yine yeşil, sağ tarafında kırmızı. Bu mumdan bizlere kırmızı sinyalini, yani düşüş sinyalini vermeye başlamıştır demek. Bunu anlık olarak mum üzerinden bizler işlem yaparken görebiliriz. Backtest'inde bunu göremiyoruz maalesef. Bakılmış olduğunda da yine tabii ki sizleri kurtarıp kurtarmayacak kar oranlarına e, ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz durumlar her indikatörde var. Bizim için önemli olan durum şu: olumsuz olabilecek durumları kendimize olumlu bir şekilde pozisyonumuzu rahatlıkla taşıyabilmektir öncelikle. Dediğim gibi onun dışında zaten herhangi bir düzgün trend geldiği zaman başından sonuna kadar çok rahatlıkla yakalayabiliyorsunuz. Arada dediğim gibi ufak tefek pürüzler olabiliyor. Bilginiz olsun. Ondan dolayı yüksek dakikalıkta kullanmak daha mantıklı olduğunu söylüyorum. İsteyen arkadaşlar on beşte de kullanır. Ee, örnek veriyorum beş dakikalıkta da kullanabilir. Bu tamamen sizin kendi e, risk yönetiminize kalmış bir şey. Farklı bir coin'e de bakalım isterseniz. Şöyle C R V'ye bakalım. Mesela burada şu anda beş dakikalık grafikte bakıyoruz. Bir e, oturmuş short pozisyonu var mesela. Buradan bakılmış olduğu zaman yine hatta şöyle bir örnek vereyim sizlere. Kesişim yapıldığı, yani işlemin düşüşe başladığı yer tam olarak fiyat çizgisinin üzerinde değil. Yani bulutun kesişim yapmış olduğu yerde değil. Bakın kesişim yukarıdan başlıyor ama fiyat buralarda. Bu ne demek oluyor? Yani siz buralardan işleme giriyorsunuz ve bu bulutun yükseği üstüne çıksa dahi yine de sizleri short'ta tutmaya devam ediyor. Böylelikle ne oluyor? Sizler short pozisyona çok daha doygun bir şekilde devam etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde kafa karışıklıklarında long'dan short'a, short'tan long'a yani sürekli dönüş yapmıyor. En azından bu tarz bir hata olduğu durumda da sizleri yine korumaya devam ediyor. Örnek veriyorum mesela bu tarz durumlarda piyasa artık yataya bağlamış ve fiyat hareketleri de yatay düzeyde devam ediyor. Süper trend tarzı indikatörler, A T R destek tarzı indikatörler kullanıldığı zaman bu tarz durumlarda normalde zarar edersiniz. Ama bakın burada long'u vermiş, buradan karınızı aldınız. Short'u vermiş atıyorum. Buradan karınızı alamadığınızı varsayıyorum. Buradan zaten sizi long'a sokuyor. Buradan karınızı alıyorsunuz. Buradan sizi short'a soktuğu için de buradan zaten karınızı almış oluyorsunuz. Her işlemin doğru olmasını tabii ki de beklememek gerekiyor. Bu da sonuçta kendi algoritmasına göre çalışan bir sistem. Tam trendlerin, tam rahat bir şekilde işlem giriş çıkışlarının oturabilmesi için yüksek dakikalarda kullanılması çok önemli. Şu anda bizim bakmış olduğumuz beş dakikalık zaman dilimi. Ondan dolayı dediğim gibi bunu kendinize göre optimize edip bakmanızda fayda var. Zaten dört saatlik üzerinden hangi coin'e bakarsak bakalım çok çok daha önceden bu zamanki düşüşümüzü güzel bir şekilde işleme getirmiş oluyor. Bakın short'a girmiş. Zaten çok rahat bir şekilde short'a girmiş hem de ve long'a dönme süresi de gerçekten çok uzun. Çünkü bulut daha fiyata yaklaşmamış bile. Buradan da fiyatın ne düzeyde gittiğini de çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ve dört saatlikte de zaten hata payları gerçekten çok düşük oluyor arkadaşlar. Böyle bir hata olduğu zaman da ne oluyor? Zaten çok önceden siz işleme girdiğiniz için buradan da rahatlıkla karınızı alıp çok rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Çünkü yüzde onluk bir yükseliş var. E bakın şöyle ufak durumlarda da short'u buradan verdiğini, kesişimin buradan olduğunu düşünürsek eğer, bakın yüzde iki, yüzde dörtlük, yüzde beşlik bir e, salkınmaya kadar gidiyor. Yani o yüzden yüksek dakikalarda işlem yapmaya gayret edelim. Son olarak da Bitcoin'i göstermek istiyorum sizlere. Bitcoin üzerinde neler yaptığına da bir detaylıca bakalım. Bitcoin üzerinde de görmüş olduğunuz gibi uzun süredir, yani ortalama kırk üç bin kırk dört bin dolar civarlarından beri hala e, pozisyonunu short'ta tutmaya devam ediyor ve buluta daha fiyat yakınlaşmamış bile. Çok ciddi bir hacimli yükseliş olmadığı sürece yine bu seyir halinde devam edeceğini buradan da bu yapmış olduğumuz analizde de bu indikatörün bizlere vermiş olduğu sonuçta da rahatlıkla görüyoruz arkadaşlar. İndikatörün linki e, videonun açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzun e, bağlantısını tıklayıp katıldığınız zaman indikatörün linkini görebilirsiniz. İki gün boyunca denemeniz için ücretsiz olacak. Daha sonrasında indikatörü beğenip kullanmak isterseniz zaten gruptan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sorularınız için de yine Telegram grubundan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.